Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı geceler hocam.
Hayır, sağ olun efendim. Hayırlı sahurlar, bereketli sofralar.
Hocam teşekkür ederim.
Buyurun.
Size iki tane soru sormak istiyorum. İkinci sorum özel bir sorum olacak.
Özel soru tele, televizyonda sorulmayacak bir soru mu?
Ee, yok hocam, televizyonda soracağım da özel bir, o kadar da özel bir soru değil.
Heh, tamam. Heh, yani televizyonda sorulmayacak bir soruysa onu sormayın tabii. Buyurun.
Evet. Hocam birinci sorum, e, insanoğlu yeniden dirildikten sonra cennette veya cehennemde, kısacası ahiret aleminde ruhen mi var olacak yoksa bedenen mi?
Bedenen var olacağız. Ayet-i kerimeler var onlarca. Biz insanı yeniden inşa edeceğiz diyor. Orada hatta meyve, sebze vesaire de insan diyecek ki kennehu, yani dünyadaki gibi bunlar ama tadı lezzeti başka olacak. Bedenleri yeniden inşa edeceğiniz.
Evet.
Cenab-ı Hak zaten Vaka suresinde var. Efendim diğer pek çok surede Kur'an-ı Kerim ahiretteki nimetleri anlatıyor bize. Birincisi bu.
Evet.
Beden ve ruh orada aynı olacak.
Yani bedenen var olacağız değil mi hocam?
Elbette tabii.
Çünkü başkalarına, başka kimselere de sordum hocam bu konuda bilgi edinmek için. Kimisi dedi işte ruhen var olacağız falan filan.
Olur mu öyle şey? Beden tekrar yeri, yeniden dirilteceğiz diyor. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Ne demek? Öldükten sonra ne ölüyor? Beden ölüyor topraktan.
Evet hocam.
Haşir dediğimiz şey mezarın altından insanlar e, dirilecekler, tekrar e, mahşere toplanacaklar kardeşim. Bunda hiç şüphe yok ki yani insanda akıl var mı diye sordun, onun cevabı gibi. Yani neyini ispat edeceğiz? Yüzlerce ayet ve hadis var. Başka soru?
Hocam ikinci sorum da özel dediğim sorum şu. Ve ben beş ay öncesine kadar Almanca kursunda bir kız tanıdım.
Evet.
Ve onu çok sevdim hocam. Fakat o bana aynı şekilde karşılık vermedi. Ve hala da hocam onunla konuşmak istiyorum. Ee, maalesef sonuç yine aynı. Olumsuz dönüş yapıyor sürekli. Ha hocam ben onu suçlamıyorum. Gel demedi. Ee, yüreğini bana açmadı hocam. Allah'ı var. Ben kapıldım sevdasına hocam. Yüreğime sevme diyemem ki, gözüme görme diyemem ki hocam.
Alman mı, Türk, Türk mü kız?
Türk hocam. Bu aralar hocam içimden dediğim tek şey, nereden sevdim o zalimi hocam. Böyle geçiriyorum içimden. Yani bundan mütevellit hocam, onun da beni sevmesi için ne yapabilirim? Okuyabileceğim bir sure ya da dua var mı?
Ferhat, Erzurum'dan mı arıyorsun?
Evet hocam.
Ne, nerede tanıdın? Erzurum'da mı tanıdın?
Erzurum, aynen hocam, Erzurum'da tanıdım.
Ama o şimdi o şimdi seni dinliyorsa e, zalim dedin kıza, bilmem ne dedin yani. O ne, nasıl sana dönecek?
Hocam gerçekten onu düşünüp de böyle acı çekmediğim bir gecem bile olmadı. Bunu da kendisine söyledim fakat Bana olumsuz dönüş yaptı sürekli ve yapıyor da hala.
Ya Annesi babası biliyor mu?
Biliyor hocam, biliyor da maalesef.
Sen ciddi şekilde evlenmek istiyorsun.
Evet hocam.
Onunla hayat kurmak istiyorsun, öyle mi?
Evet hocam.
Ya Şirin mi onun adı da?
Hocam ismi Şirin değil, Büşra ama gerçekten <laughs> Şirin gibi kız yani.
<laughs> Ferhat'la Şirin gibi olacaksınız inşallah.
Evet hocam.
Ee, neyse Büşra, Ferhat'ı üzme kardeşim. Bak onun gönlü güzel. Böyle ilanı aşk yapıyor bütün seksen beş milyonun karşısında. E, bu kadar da direnme anne.
Hocam gerçekten onu çok sevdim ve onun için hala, e, hala uğraşıyorum hocam bana olumlu bir dönüş yapsın diye. Maalesef Nuh diyor hocam, peygamber demiyor yani.
İnşallah olur. Belki bu telefondan sonra.
Sizden de bir dua rica edeceğim bu konuda.
Tamam. Allah kalplerinizi birbirine ısıtsın hayırlıysa.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Hayırlıysa. Allah hayırlı bir evlilik nasip etsin. Sağlık, afiyet diliyorum. Özel dedin, hakikaten özelmiş yani. Hadi bakayım, Allah'a emanet ol. Evet, diğer telefonumuz. Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Hayırlı geceler efendim.
Alo. Hayırlı geceler hocam.
Buyurun. Ankara'dan bir kardeşimiz arıyor.
Ee, hocam, hocam bir sorum olacaktı da bu fitreyle ilgili.
Evet.
Ee, şimdi e, deprem bölgesinden geldik hocam Ankara'ya biz. E, depremi yaşadık malumen.
Çok geçmiş olsun.
Ee, Allah razı olsun hocam.
Neredeydiniz?
Teşekkür ederim. Malatya'daydım hocam.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam. E, şimdi hocam ben e, fitre vermek istiyorum da bu e, biz beş kişilik bir aileyiz. E, takriben bir üç yüz elli civarı falan tutuyor en düşüğünden aldığımız zaman. Yani bunu biz üstünü tamamlayıp e, kurban kesip e, Malatya'da depremzedelere dağıtsak olur mu?
Evet. E sizin peki e, haliniz iyi mi yani? Başkasının e,
Yani çok şükür hocam. Yani çok şükür.
ya biz diyorsunuz başkasına yardım edebiliriz.
Ya tabii tabii çok şükür hocam.
İyi. O zaman fitreyi e, ya arpa, buğday gibi bir ayni bir malla vereceksiniz. Şafii mezhebi daha çok onu önceler. Ya da nakdi, para olarak vereceksiniz. Kurban olarak veremezsiniz fitreyi.
O şekilde olmaz. Anladım hocam.
Evet, fitre kurbana çevrilmez. Ee, Allah size de yardım etsin inşallah. Geleceğiniz güzel olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Ee, rızkınız bol olsun Rabbim inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdiden hayırlı bayramlar, Kadir, Kadir geceniz mübarek olsun kardeşim.
Allah razı olsun hocam. Hayırlı bayramlar hocam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.